Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncının azalması nokta nokta özelliklerinden hangilerinin azalmasıyla ilgilidir? Bakalım. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkalım. Buraya deniz seviyesi dedim. Deniz seviyesinden yukarıya çıktıkça atmosfer basıncı azalır. Bu bilgi doğru bilgi ama önceden öğrendiğim bir şeylerle çelişiyor. Hemen o çelişkiyi ortadan kaldıralım. Bak arkadaş, diyoruz ki dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvator çevresi yıl boyunca sıcaktır. Sıcak olan bu yerde yıl boyunca alçak basınç olur. Kutuplar yine dünyanın şeklinden dolayı yıl boyunca soğuktur. Soğuk olan yerde de yüksek basınç olur. Tamam, bu bilgi de doğru. İşte öğrenci bunu biliyor ve diyor ki ya dağın tepesi kutup gibi olmalı. Yani soğuk ve yüksek basınç olmalı. Deniz kenarı da ekvator gibi olmalı. Sıcak ve alçak basınç olmalı diyor. Ama şöyle bir durum var. Atmosfer basıncını etkileyen tek faktör sıcaklık değil. Başka faktörler de var. Bakalım bunlar nelermiş. Şimdi şurayı hemen temizleyelim. Bak arkadaş, sen yerden yükseldikçe yerin çekim merkezinden uzaklaşıyorsun. Yani şöyle bir çizim yapacak olursak dünyayı buraya çizdim. Dünyanın etrafına atmosferi koydum. Dağım da burada olsun. Yerin çekim merkezi burası ya. Sen dağın tepesine çıktığında dağın yamacına göre yer çekim merkezinden daha uzaksın. Yani yerden yükseldikçe yer çekimi azalır. Yerden yükseldikçe bakın buraya bir atmosfer çizeyim. Atmosferin kalınlığı ve yoğunluğu da azalır. Dolayısıyla dağın tepesinde daha az yoğun olan bir tabaka var. Ama yamaçlarda daha fazla yoğun olan bir tabaka var. Dolayısıyla yoğunluk da azaldı. Buna da eyvallah. Peki yerden yükseldikçe sıcaklık da azalıyor mu? Azalıyor ama bu durumun atmosfer basıncıyla bir alakası yok. Zaten öyle olsaydı dağın tepesine alçak basınç değil yüksek basınç yazardım. O yüzden sıcaklığı eledim. Ve ne diyorum? Yerden yükseldikçe yoğunluk azalır. Yer çekimi azalır. Buna bağlı olarak atmosfer basıncı da azalır. Bu durumun sıcaklıkla bir alakası yok. O yüzden sorumun doğru cevabı 2 ve 3'ü veren D seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.